on üçüncü sorumuzda yandaki şekilde demiş ve bize ifadeler verilmiş. C F kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Hemen verilen ifadeleri yerlerine yazalım. D E ve B C birbirine paralelmiş. D E paralel B C demiş. E G ve C F de birbirine paralelmiş. Paralelse eğer yöndeş açılarımız vardır. B D'ye K dersek B D K, A D'ye iki K dememiz lazım. Burada paralellik olduğu için benzerlik kullanabiliriz. Yani A E'ye iki A dediğimiz zaman E C'ye A diyebiliriz. Ya da A G'ye iki M dersek G F'ye M diyebiliriz. Orantımızı bu şekilde kurabiliyor, e, kurabiliyoruz. E G altı santimetre, bizden C F X diyelim nedir diyor. Yani A E G üçgeni ile A C F üçgenine benzerlik uygulayalım. Şimdi şuradan bakarsak yöndeş açılarımız var. Küçük üçgenimizde nokta açısının karşısında iki M, büyük üçgenimizde üç M eşittir. Şurada A açısı ortak açıdır. Her iki üçgen için küçük üçgende altı, büyük üçgende x'e oranına eşittir. Burada artık işlemimizi yapalım. M'ler sadeleşti. iki ile altıyı sadeleştirirsek üç, x'i dokuz olarak bulabiliriz. Cevap A seçeneği.